Maltepe Oto Ekspertiz'den hepinize merhaba. Bugün şasisi işlemli bir aracın tamir öncesi durumu ile ilgili bir video paylaşıyoruz sizlerle. Bu konu üzerinde durmamızın sebebi şase kazalarının küçümsenmesi. Peki bu araçlar alınıp satılıyor mu? Şase onarımı sonrası veya onarılmadan da bu araçlar alınıp satılabiliyor. Buradan bu tarz araçlar alan insanı küçümsemek gibi bir gayemiz olmadığını özellikle belirtelim. Normal şartlarda kimse hasarlı araç almak istemez tabii ki. Ama ekonomik şartlarla, yani imkanlarla sınırlı bir durum alınıp satılması. Bizim burada altını çizdiğimiz konu araçlardan anlamayan kişilere bu tarz araçların onarılıp hasar boyutunun gizlenerek manipüle edilip satılması ve bu gibi kişilerin mağdur edilmemesi için bu videoları sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü araçtan anlamayan kişi sıra aracını satmaya geldiğinde eksperde şase işlemli bir aracı olduğunu ve bu aracın değerini ciddi anlamda etkilediğini öğrendiğinde panikle aldığı fiyatın altına dahi bazı fırsatçılara satmak zorunda kalabiliyor. Veya alması gereken fiyatın çok çok üstünde aldığı için mecburen aldığı fiyatın altına satabiliyor. İnsanların birikimlerini hangi zor şartlarla kazandıklarıyla bu tarz kişiler ilgilenmez, umursamaz. Dolayısıyla şase işlemli araçların neden piyasada gizlenmeye çalışıldığını sanırım tahmin ediyorsunuzdur. Şunu da ekleyelim. Her kazalı araç bu şekilde şase hasarı alacak diye bir kural yok. Bazılarında hafif bir bükülme olabilir, çekme işlemi ile de düzeltilebilir. Ama ağır kazalarda bu ve bundan daha kötü durumlar söz konusu olabilir. Her şeyden önce amacımız sizleri bilgilendirmek. Bu videoyu şov amaçlı bir saatlikte yapabilirdik. Amacımız lafı dolandırmadan ve sizlerin zamanından da çalmadan faydalı içerikler sunmak. Videolarımızı beğendiğiniz takdirde destek olmak isterseniz beğenip videolarımızı paylaşabilirsiniz. Dilerseniz tabii. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyoruz.